Merhaba değerli öğrencilerim. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir arkadaşlar. Yani burada Türkçe olunca mutsuz olmak mümkün mü arkadaşlar? Bence değil. Bugün arkadaşlar bir konu 3 soru vardı ya hani ben videolar atmıştım bununla ilgili. Bunun diğer bir videosuyla karşınızdayım. Konumuz sıfatlar arkadaşlar. Sıfatlarla ilgili 3 tane soru çözeceğiz. Ve bildiğiniz konuyu da pekiştireceksiniz inşallah arkadaşlar. Hadi lafı çok uzattım değil mi? Haydi başlayalım. Bismillah diyelim. Arkadaşlar aşağı cümle hangisinde bir sözcük hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır diyor değil mi? Hem niteleme hem belirtme sıfatı. Arkadaşlar niteleme sıfatını nasıl buluyorduk? Nasıl sorusunu sorarak isme. Doğru muydu? Ama belirtme sıfatı neydi arkadaşlar? Hatırlarsanız belgisiz sıfat, sayı sıfatı, soru sıfatı, değil mi? İşaret sıfatı bunlar da oluşuyordu. Belirtme sıfatlar. O zaman demek ki niteleme sıfatı olacak bir. İkincisi ne olacak arkadaşlar? Bu saydığım işaret, sayı, belgisiz, soru sözcüklerinden biri olacak o zaman sıfatlarını. Gelin bir bakalım. Şimdi bakıyorum sıfat olacak sözcük var mı? Önümüzdeki hafta. Hangi hafta? Önümüzdeki hafta demiş. Buradaki sıfat arkadaşlar işaret ediyor. Önümüzdeki haftayı işaret ettiği için bir tane sıfat var sadece. Ve başka yok. Ben burayı o zaman eledim. Peki bakıyorum B şıkkına. Eğer konuyu bilmiyorsanız konuya şu kitaptan başlayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Şu kitap. Hangi kitap? Şu kitap. Bakın yine işaret sıfatı oldu. Burayı da eledim. Bir tane sıfat var burada. Bizden bir sözcüğün hem niteleme hem belirtme sıfatı olduğunu istiyor arkadaşlar. Bakalım. Genç kız. Nasıl kız? Genç kız. Bakın. Genç kız hayatın bütün detaylarını günlüğüne kaydediyorlar. Bakın burada baktığım zaman arkadaşlar sadece bir tane var. Ben burayı da eledim. Tek sözcükte tek bir tane var. O yıllarda hepimiz bu eski noktalar, eski konakta toplanıp arkadaşlar konak nasıl konak? Bu eski konak değil mi? Bakın. Hangi konak? Bu konak. Nasıl konak? Eski konak. Bakın işaret sıfatını alan sözcüğü bulduk. Yani Denizli olacakmış. Bu mahallede hangi mahalle? Bu mahalle işaret sıfatı. O saatte hangi saatte? O saat. Açık dükkan, nasıl dükkan? Açık dükkan. Bakın hepsi birbirinden ayrı. Benden ne istiyor? Bir sözcük istiyor. Değil mi? Ha. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Cevabım Denizli olmuş oldu. Ve burayı da çiziyorum şöyle fosforlu kalemle arkadaşlar.
Cevap da Denizli olmuş oldu. Diğer bir sorumuza geldik arkadaşlar. Aşağıda hangisi yoktur diyor bize soruyor. Bakalım bütün gençlerimize bakın, bütün burada belgisiz sıfat. Çocuklarımızın kitap okuma sevgisi hevesini kazandırmalı. Yoksa okumayı bilen türemiş sıfat. Nasıl birer cahil, nasıl cahil birer cahil sıfat var, sayı sıfatı. Oysa kitaplar bilgili duyarlı insanlar bakın. Burada bilen adlaşmış sıfat da var, bilen sözü. Bilen insanlar yine bilen denilmiş. Duyarlı insan, nasıl insanlar? Duyarlı insanlar. Evet, şimdi baktığımız zaman şurada adlaşmış sıfat var. Aynı zamanda türemiş sıfat da var arkadaşlar burada. Bilen sözcüğü sıfat fiili yapma eki hatırlarsanız. Adlaşmış sıfatı eledim. Belgisiz sıfatı bütün olarak buldum, bunu da eledim. Niteleme sıfatı nasıl insanlar? Duyarlı insanlar bakın. Burada da var. Ve cevap Edirne'de arkadaşlar, kesinlikle yok. Aynı zamanda burası da türemiş sıfat olarak alabilirsin. Duyarlı olarak arkadaşlar. Diğer bir soruma geldim. Çekim eki alan sıfatla adlaşmış sıfat olarak adlandır. Hani yaşlı insanlar diyorsun ya. Yaşlı diyorsun direkt ya da yaşlılar diyorsun ya. İşte o yaşlı ve yaşlılar sözcüğü adlaşmış sıfat oluyor. Niye? Yaşlı insanların yerini tuttuğu için. Anladık mı? Hani küçük çocuk diyorsun. Çocuğu söylemeyince küçük dediğin zaman küçük çocuğunu ben çağrıştırıyorum ya. İşte bu durum adlaşmış sıfat oluyor. Bakalım. Yaşanan olaylar, nasıl olaylar, yaşanan olaylar. Altı çizili sözcüğü sormuş bir de. Gizlice yok. Kısacık ceket. Nasıl ceket? Kısacık ama adlaşmış sıfat yok. Çünkü adlaşmış sıfat niteleme sıfatına cevap vermez. Yakınlık vardı. Bir yakınlık. Burayla ilişki. Arkadaşlar burada kesinlikle yok. Aniden başlayan sıcaklar herkesi bunalttı diyor. Sıcak havalar derken sıcaklar demiş. Burada adlaşmış sıfat var. Mavili, mavi, mavi, mavili derken burada türemiş şekilde var. Cevabımız Denizli'de arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar.